Birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Bahsedelim kendimizden. 1972 Mardin doğumluyum. İzmir'de 15 yaşına kadar çocukluğum ve eğitimimi oradan aldım. 15 yaşında tek başıma çıkıp İstanbul'a geldim. İstanbul'da ilk yaptığım iş berber çıraklığı. İkinci haftasında bıraktım. Bana göre bir iş değildi yani. Özgürlüğümü kısıtlıyordu. Ben keşfi seven bir insandım. Gezmeyi seven bir insanım. Yeniliklere açık bir insanım. Yani şimdi berber hiçbir zaman işte tatile çıkamaz, bir yere gidemez yani. Ben o işi benimsemedim. Serbest çalıştım. İşte ne bileyim ayakkabı boyacılığı yaptım. Ondan sonra işte çöp topladım, kağıtlar topladım, onları sattım. İşte bir gün Maltepe'de, bir gün Suadiye'ye gittim. İşte bir gün Kartal'a, işte her yeri merak ediyorum. Pendik nasıl bir yer, Gebze nasıl bir yer, Kadıköy nasıl bir yer. Öyle öyle gezerek işimi geliştirdim, kültürümü geliştirdim. İşte bilgim çoğaldı. Navigasyondan daha iyiyim yani. İstanbul'u çok iyi biliyorum. Öyle diyeyim. İşimi severek yapıyorum. İşte sabah erken kalkıyorum. Ya Allah bismillah diyorum. Dükkanımı süpürüyorum, temizliyorum, yıkıyorum. Hiç gocunmuyorum. Üşenmiyorum. Kar yağmış, yağmur yağmış, hava çok sıcakmış. Hiç bahanem olmadı. Bahane yapan insanları da hayatımdan çıkartıyorum. Yani diyelim bana gelecek saat 2'de birisi. Yağmur yağıyor, gelemiyorum. Kırmızı kartı yedi yani. Kendimden ödün vermiyorum bazı şeylere. Onlara da o şeyi vermem yani. Randevusuna geç geleni hiç sevmem zaten. İşimi severek yapıyorum. Bu sanat işi çok güzel. Türkiye'nin yaklaşık 40 vilayetini gezdim işim gereği. Ticaret de yapıyorum. Bu ne oldu? Sevilir bir insan haline geldim. Bugün ben İzmir'e de gitsem, Konya'ya da gitsem çok şükür yiyecek ekmeğim de var, yatacak yerim de var yani. İnsanlar seviyorlar, sayıyorlar, saygı gösteriyorlar. Tabii o da bizden kaynaklanıyor. Biz de onlara sevgimizi, saygımızı vermişiz. Güzel bir duygu. Yurt dışına çıkıyorum, geziyorum, yiyorum, içiyorum, alışveriş yapıyorum, hediyeler alıyorum. Tatil yaparken daha çok kazanıyorum yani.
Peki antikacılıkla nasıl tanıştınız? Bu alanda çalışmaya nasıl başladınız?
Ya bu alanda çöpten topladıklarımı 92 yılında Kadıköy'de bit pazarı vardı. Nostalji pazarı derdi. Kimine göre Rus pazarıydı, kimine göre işte antika pazarı, kimine göre bit pazarıydı. Orada arkadaşları gördüm. Baktım tezgahta işte teypti, kasetti, ıvır zıvırdı, ayakkabı bir şeyler satıyor. Allah Allah dedim. Bunlar çöpten çıkıyor zaten. Hani sermaye vermene gerek yok. Ben de topladım iki çuval o Ceviz'den Maltepe istasyonuna getirene kadar 50 kere tren yolundan düştüm kalktım ama şeyimi bırakmadım. Kadıköy'e götürdüm. 15 dakikada sattım. Cebim para doldu. Allah'ım dedim. Ne oluyor yani? Güzel bir iş. Hemen sattım yani. Ne sattım ben ne bilmiyorum. Ver 10 lira, ver 20 lira diyorum. Satıyorum. Herkes de alıyor. Bit pazarında bayağı bir şey oldum böyle. Popüler oldum. 97 yılında işte bir müşterim gel dedi, ben sana nasıl ulaşacağım? Telefon hattı verdi bana 532'li. Herkese vermiyorlardı. Alamıyordun. Üstüne fatura olması lazım bilmem ne, bir sürü şey vardı. O abi de bize sağ olsun o hattı verdi. Ondan sonra işte 99 depremine gece 2'de mi ne gelmiştim eve, çöp toplayarak gelmiştim. Deprem olduğunda ben kamyon çalınıyor zannettim, benim kamyonet vardı. Ondan sonra depremden sonra da bıraktım çöp toplama işini. Bu antika sektörüne girdim. Hasanpaşa'da bir dükkan açtım. Orada devam ettim. İşte 2001 yılında Moda Kafkas Pasajı'nda bir dükkan açtım. Pasaj işi diye beni sıktı. Özgürlüğü seven bir insanım ben. 9 ay sonra 6 katlı bir mağaza tuttum. Ya cebimde 2 tane simit parası var. Nasıl tutuyorsun? Bendeki cesarete bak. Ondan sonra 6 katlı dükkanı tutunca tabii ki oradaki esnaflar hadi yavrum hadi tavuğun cücü güzün sayılır diyor. Bana laf sokuyorlar yani. Ha, bizi şey zannediyorlar. Ben de hiç eyvallah diyorum yani. Hani ben burada duracağım ama sen olabilecek misin burada? Ve dediğim gibi ben 8,5 sene o dükkanda kaldım. Ve onların hiçbirini bir daha göremedim ben. İnsanlar, bir insan bir şey açtıysa hayırlı olsun der, bir hediye alır. Allah utandırmasın der, Allah rızkını hayırlısını versin der. Hasetlerinden çatlıyorlar yani. Ya bir insan bir mekan açmış, hayırlı olsun derler yani. Yok bilmiyorum. İnsanların şeyi ama o yüzleri çıkıyor, benim hoşuma gidiyor yani. Renklerini belli ediyorlar. Hani kim dost kim düşman illa kavgada belli olmuyor. Bir mekan açtığında, bir alışveriş yaptığında, bir yola çıktığında hepsini tanıyorsun yani.
Bu meslekte sizi en etkileyen olay neydi?
Vallahi dediğim gibi gezme, keşfetme daha iyi olduğu için işte bu meslekte kaldım. Başka da hiçbir meslek yapmadım. Tabii zorluklarını da yaşadık. Kolay değil yani bir mevkiye gelmek. Allah'ıma şükürler olsun. Şu an Türkiye'de yani sayılır bir mekanım var. Bir ismim var. Şükürler olsun. İsmimi korudum. Firmamın ismini korudum yani. Hiçbir yanlış iş yapmadım. Hiçbir yanlışa bulaşmadım. Bulaştırmadım kendimi. Sattığımın arkasında durdum. Ben bir şey satarken yani şerefimi satıyorum. Namusumu satıyorum yani. Garanti veriyorum yani. Hile hurdayla işim olmadı. Düzgün çalıştık yani.
Peki bu eşyaların antika olduğunu nasıl doğruluyorsunuz? Bir sisteminiz var mı?
Şimdi gözümüz aşina oldu bazı şeylere artık. Hangi dönem yapılmış, hangi ustalar tarafından yapılmış, hangi yörede yapılmış bilinçaltımıza yerleşiyor. Tabii kitaplar karıştırıyoruz, kataloglar karıştırıyoruz, müzelere gidiyorum, bakıyorum, inceliyorum. Hatta az önce Bekir Aksoy gene abimiz bir tabloydu. Dedi ki kim bu dedim, falancaya benziyor dedim. Aa öyle mi falan yaptı. Bir tane daha gösterdi. Bu da onun dedim. Nasıl anladın ya dedim. Ben dedim o Ressam bu şekilde çalışıyor yani. Bunun çalışmaları bu şeyde. Peki nasıl dedi doğruyorlar? Dedim, bunları alacağız elimize, gideceğiz müzeye, eşleştireceğiz dedim. O şekilde dedim. Kanaatimizi vereceğiz yani. Tabii bizim sektörde de ekspertizler var. İşte resim uzmanları, tombak uzmanları, antika uzmanları, gümüş uzmanları. Hepsinin bir şeyi var yani. Hat yazı ekspertizleri var. Onlardan faydalanıyoruz. Bu hocam nedir, işte kime aittir? Bir eser güzelse imzaya da gerek yok. Yani imza olmasa da bile o eserin iyi bir sanatçıya, iyi bir ressama, iyi bir hattata ait olduğunu hissediyorum yani.
Peki Türkiye'de bu işi yapan bir sürü insan var. Sizi diğerlerinden ayıran nedir?
Beni diğerlerinden ayıran nedir? Ben diğerleri gibi değilim. Bugün şu an karşımdaysanız bu da bir örneği yani. Kim bilir kaç yere gittiniz, hiçbiri kabul etmemiştir. Ama ben kabul ediyorum. Bu da bizi nedir?
Sebebi
Beni onlardan ayırt edendir. Yani mütevazılık, alçak gönüllülük, kibir yok, hasetlik yok bende. Daha ne olsun? Ben diyorum ki bir şey satıyorsam ben arkasındayım. Yani bu Kütahya'sa Çanakkale çıkmaz. Kütahya'dır yani. Çamur da çıkmaz. Ben bunu Kütahya olarak satarım. Malımın arkasındayım yani. Malımın arkasında olduktan sonra hiçbir problem yok.
sizin gibi tecrübeli bir antikacı olarak bu işe yeni girmek isteyen gençlere bir tavsiyeniz var mı?
Tavsiyemiz tabii ki olacak. İşte dediğim gibi yağmur, çamur, kar, fırtına dinlemeyecek, çalışacak. Parayı düşünmeyecek. Parayı düşünürsen zaten o gelmez. Hiçbir zaman düşünmeyeceksin. İşine ehemmiyet vereceksin. İşinde düzgün olacaksın. Dürüst çalışacaksın. O zaten seni bulur yani. Dürüst olunca ne oluyor? Bilgin, tecrüben, nasıl güvenilir insan oluyorsun. Ben bugün Türkiye'nin neresine gidersen gideyim, 5 param olmasa araba da alırım, evde alırım, mal da alırım. Neden? Güvenim var. Güven vermişim onlara. Bir itibarımız var yani. Bir itibar bitmeyen bir sermayedir yani. Sermaye gerektirmiyor. İtibarın varsa paraya pula ihtiyacın yok yani. O seni bulur zaten. Sabahat etmeleri lazım. Of puf dememeleri lazım. Dediğim gibi özveriyle, merakla bir şeyler kendileri de katacak. Nasıl ben bu Şam'dan diyorum. Ben bunu vazo olarak da görüyorum. Hiç kandil olarak da görüyorum. Buradan iki tane zincir atarım. Kandil olarak da yaparım bunu yani. Bakın kandil. Zincir asarım böyle. İçinde yağ kandil de yaparım. Hani bu kırıldı diye bu çöpe gitmesin. Bunu başka bir şekle sokacak. Önemli olan o yani. Kırıldı, at çöpe. Yok öyle bir şey. Ben çöpten aldıklarımdan satarak geçindim. Evimi geçindirdim. Yani her şeyi yaptım. Atık değildir yani bunlar. Bunu değerlendireceksin. Dedim Şam'dan olur, kandil olur. Vazo yaparsın. Ibrik yaparsın bunu ya. Yaptır yani. Yapılmayacak bir şey yok. Yaptırdım. Defalarca sattım yani.
Bir mal gitmiyorsa rengini bile değiştireceksin.
Bize tanıtabileceğiniz bir ürün var mı?
Var, hepsini tanıtırım. Hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin bir yaşanmışlığı var. Mesela bu gümüştür. Mineli. Tamamen kalem işi. Şu üstünde taşlar var. Şu motifler lale motifidir. Oldukça eski bir kutu bu. Sade kutuyla kalmıyor. Bu hamaildir. Yine Osmanlı dönemi işte büyük paşa mı diyeyim, sadrazam mı diyeyim, padişah mı diyeyim. Savaşta boynuna asar bunu. Hani tankla gülle sallasa yıkmaz yani. Öyle güzel bir şey bu. Maneviyatı yüksek bir şey yani bu Osmanlı dönemi. Tabii bunu herkes bilmez. Ben çok severek aldım bunu. Sevdiğim için de elimde de tutuyorum yani bunu. Çünkü bazen bir şey alıyorsun. Daha sonra bir parçası çıkıyor onu. Bir sefer o sattığını peşine düşüyorsun. Onu onun içine koymak için. <clears throat> İçine Kur'an da girer bunun. Hamail de girer. Ne derler ona? Mıskay dedikleri şey. Yani dediğin gibi gülle sallasan yıkamaz yani. Böyle çok severek aldığım değerli bir şey. Mesela bu yüzük de çok güzel. Kan taşı. 1700'lü yıllardan kalma. Çok severek kullanıyorum. Bazen elimde görüyorlar işte satar mısın falan diyorum. Kesinlikle satmıyorum yani.
Röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek. Her zaman gelin buyurun. Çayımız kahvemiz var, yiyecek ekmeğimiz var, içecek suyumuz var yani.
Teşekkürler.
Kapıdan gelen herkese baş tacıdır yani.